AK Partili Muhammed Emin Akbaşoğlu diyor ki Amerika'ya da gereken cevabı verdik diyor. Muhammed Emin Akbaşoğlu'nun bunları söylediği gün Amerika Birleşik Devletleri Dede Ağaç'ta, Türkiye sınırının dibinde Yunanistan'da yeni kurduğu üs, askeri üs kurdu orada. Bugün sevkiyata başladı ve 30 kadar helikopter, işte tanklar, askerler, alet, edevat indiriliyordu bugün. Muhammed Emin Akbaşoğlu'nun Amerika'ya gereken cevabı verdik dediği gün. Birkaç gün önce de Ege'de bir gerilim yaşandı biliyorsunuz. Bir gemimiz taciz edildi diye televizyonlarımızda 4-5 saat boyunca. Evet, bu hükümetin bakanları anlattılar, yetkililer, yorumcular. İşte vay efendim nasıl yaparmış diye. Ya biz bunu niye dinliyoruz onu bilmiyorum. Nedir yani Yunanistan böyle bir şey yapamaz diye mi düşünüyor insanlar? Yapar. Buna mani olmanız lazım. Bunu burada konuşmamız değil. Ama şimdi S-400'ümüz de var. Mesela S-400 ile niye o uçakları bir şekilde caydırıcılık yapıp onları oradan bir şekilde uzaklaştırmayı başarmadık? Bir radar kilitlense, bir şey olsa falan yok. S-400 konusu ortada. Bir uzlaşalım. Girit modeli falan gibi şeyler üretiyor bu ülkenin savunma bakanı. Muhammed Emin Akbaşoğlu da diyor ki Amerika'ya gereken cevabı verdik. Ama Türkiye'de dış politika dış politika için yapılmıyor muhtemelen. İçeride böyle haykırmak için yapılıyor. Gaz yani. Dışarıdaysa başka şekilde yürüyor o işler. Ama zaten asıl mesele burada. Ona sonra geleceğiz. Efendim şimdi bu arada Ermenistan karıştı. Bakalım neler oluyor.
Ordu Paşinyan'a muhtıra verdi, istifasını istedi. Ermenistan Başbakanı bu darbe girişimi dedi, elde megafon sokağa indi. Halkı orduya karşı koymaya çağırdı. Darbe girişimini kınayan ilk ülkelerden biri Türkiye oldu.
Dünyanın neresinde olursa olsun darbe ya da darbe girişimlerine kesinlikle karşıyız. Dolayısıyla Ermenistan'daki bu darbe girişimini de şiddetle kınıyoruz.
İndi baxın, Ermənistan nə gündədir? Gündə orada böhran yaşanır. Gündə toqquşmalar. Ermənistan bu cürə acınacaqlı vəziyyətdə heç vaxt olmamışdır.
Ermenistan'da sular yeniden ısındı. Azerbaycan'ın Dağlık Karabağ'ı 44 günde işgalden kurtardığı harekatın ardından Başbakan Paşinyan'la ordu bir kez daha karşı karşıya geldi. Krizin fitilini Paşinyan'ın verdiği röportaj ateşledi. Ermenistan Başbakanı Rus İskender füzelerinin harekatta işe yaramadığını söyledi. Sonra da Genelkurmay Başkan Yardımcısını görevden aldı. Ordunun yanıtı muhtıra vermek oldu. Paşinyan'a istifa çağrısı yapıldı.
Başbakan Paşinyan orduyu darbe yapmakla suçladı. Halkı sokağa çağırdı, destekçileriyle caddelerde dolaştı.
Մեր բոլոր հերոսների, մեր բոլոր նահատակների։
Asker kendi işini yapsın, Ermenistan'ın sınırlarını korusun, halk darbeye izin vermeyecek.
Hükümet yanlıları ile birlikte karşıtları da meydana indi. Başkent Erivan'da hareketli saatler yaşandı. Zaman zaman jetler alçak uçuş yaptı. Başbakan Paşinyan'ın Genelkurmay Başkanı Onik Gasparyan'ı görevden alma girişimi ise Cumhurbaşkanı engeline takıldı. Dünyanın gözü bölgeye dönerken Ermenistan Genelkurmayı ikinci kez Başbakan Paşinyan'dan istifa etmesini istedi. Türkiye, Azerbaycan ve Rusya da krizi yakın takipte. Kremlin sağduyu çağrısı yaptı. Bakü isim vermeden Moskova'yı uyardı. Ankara darbe girişimini şiddetle kınadı.
Darbeler her zaman demokratik süreçleri inkıtaya uğratmış ve kaosa neden olmuştur. Ermenistan'da sürecin ivedilikle normale dönmesini temenni ediyoruz.
Ermenistan'da gerginlik hala sürüyor. İki taraftan da henüz geri adım yok.